Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, ne yapıyoruz? Yılan Gale'la oynuyoruz. Yılan Gale mıydı? Ne? Yani bütün kostümler var. Şöyle göstereyim. Byron'da kostüm yok zaten. Sprout'ta. Ay, şöyle. Bakın bu emojiler. Bütün hepsi. Buradaki V I P'ler. Bakın. Bu güzel mesela. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Şu çocukla ve Hmm, tamam V S yapacağız. V S diyorum. Ne yazıyor? Tamam dedi. Çık o zaman. Bana istek at. Tamam. Mor cennet yazayım ben. Mor cennet. Mor cennet. Ee, mor cennette ne olsun? Nanik olsun. Nani. Yazdım yanlışlıkla. Nani. Tamam. Şimdi Nani V S'ye başlayacağız arkadaşlar. Şuraya alacağım ben. Şuraya yani. Mor Cennet V S'de Nani. Nani'mizi seçelim. Nani'miz nerede arkadaşlar? Bizim Nani'miz yok. Aa, Nani'm yok. Ha, burada. Ben senin Nani'yi seçeceğim. Çok güzel senin Nani çünkü. Arkadaşlar bakın izlenmeye şu yukarıda. Belki bugün iki video atabilirim. Peki bilmiyorum. What the question? What the question? Ne diyorum ben? Arkadaşlar ölüyorum. Bu çocuk pro. Pro mübareki çıktı. <laughs> Buymuş, çok güzel. Abi şans aldı bu arada orada. Az canım vardı. Şansı valla aldı. Az canım olması olduğu için. Oo, şu var. Arkadaşlar bakın şurada bin iki yüz bin üç yüz oldu. İzlenme bayağı yüksek. Öyle bir şey işte. Öyle ayarlanıyor. Yani otomatik olarak. Al. Ben kaçarken hani when saplasa better yani go. Söyleyemiyorum ben. Hani when saplasa better.
Arkadaşlar, o bir yıldızla öndeyim, bir yıldızla. Çok güzel. Bu emojiyi atacağım. Yoruldu. Hop, baby, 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 I will try. Bu emojiyi atalım bakalım. Nasıl bir emojiymiş. Bu emojimizi atalım. Evet arkadaşlar, böyle bir şey bu da. Şimdi ne V S'si yapalım? Piper V S yapalım değil mi? Piper. Piper. Piper'ımızdan ben ne seçsem ya? Choco Piper'ı mı seçsem, Aşk Meleği mi? Bence Choco Piper. Daha iyi. Choco Piper. Choco. Ama Choco Piper. Choco Choco Choco. Piper Piper. Ir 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 ir. Abi nasıl aldın beni? Değmedi. Abi cidden değmedi. What the question? What the question? Ne diyorum ben ya? Oy. Abi ne ara doğuyorsun sen? Bir saniyede mi doğuyorsun? Arkadaşım bu ne ya? Arkadaşlar Choco Viper varsa sizde. Bende yok. Çünkü Piper yok. Ha. Biraz komik. What the question? What the question? What the question? And we question? Week. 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 I winnie sapasani ve turui. Arkadaşlar geriye gideceğim. Yok gitmeyeceğim ya. Arkadaşım eşek, arkadaşım eş. Eşek, arkadaşımmış, arkadaşımmış. Arkadaşlar ben proyum yani. Bana gelirseniz ben sizi yenebilirim. Ama benim ana hesabımda bu hileli olduğu için yok Piper. Başka karakterlerde yenemem ama Piper'da belki yenerim. Ama o da belki. What the question? What the question? Mallık mı yaptın neyse. Arkadaşlar beş dakikadır videodayım. Oy mük.
Mük. beş saniye daha arkadaşım beni alırsam neyse. Ben de havada kalayım. Arkadaşlar çevremde. Abi Colt versus yapalım mı? Ne yazacak? Piper Nani yazdım ben. Nani Piper. Piper. Ben bir Brawl Pass'imi etkinleştireceğim arkadaşlar yani. Hop, Brawl Pass'i etkinleştirdim. Kupa kasacağım mı? Ok yazacağım. Ok. Davet edeyim. Neyse. Arkadaşlar neyse, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu Choco Piper için full beğenin lütfen. Bakın beğenmek çok basit bir şey. Bay bay.